Selamlar millet, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar efsane yeni raid setlerimi göstereceğim ve arkadaşlar ee, bu videoyu bakın ikinci kez çekiyorum. Neden ikinci kez çektiğimi söyleyeyim. Abi shader pack'siz çekmişim videoyu. Tilt oldum. Videoda bir de artı falan bastım zırha. Artı beşte artı altı falan yaptım. Video alamadım, o kadar moralim bozuldu ki, ama olsun arkadaşlar. Yeni setimi size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, demir zırh artı iki. Bunu basmak için çok zorlandım. Gerçekten kusura bakmayın, <laughs> şaka şaka abi. Hemen ciddiye alıyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Ee, arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Videonun başındayken hazır. Arkadaşlar yorumlara şifre osurdum yazan bir kişiye beş yüz k yollayacağım. Tek yapmanız gereken şifre osurdum yazıp arkadaşlar Minecraft adınızı, bakın özellikle söylüyorum, Minecraft adınızı yorumlara yazma. Ve arkadaşlar ab-, izleyenlerden yüzde elli altısı abone, yüzde kırk dördü abone değil abi. Bu abone olmayın kısmında abone olmasını istiyorum. Vallahi ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Niye abone olmuyorsunuz ya bu videoya? Sizlerden bunu istiyorum arkadaşlar. Ve gençler e, bu size göstereceğim seti abi daha toplama aşamasında. Hem Cerosti hem de ben arkadaşlar çok güzel topluyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. E, artı yedi koruma yedi. Bu chest blade'im arkadaşlar benim. Gerçekten çok güzel bir chest blade'im var. yüzde elli dört elektrik başlıklı, yüzde yirmi altı ok savurma var. Bu seti altmış altı milyona falan aldım arkadaşlar. Bildiğiniz altmış altı milyona falan aldım. Ee, şöyle bir pantolon var. Artı altı koruma yedi, yüzde elli dokuz elektrik başlıklı, yüzde yirmi altı ok savurması var arkadaşlar. Bunun da harika, bu da gerçekten. Bunu da gerçekten özenle aldım. Ve arkadaşlar bu da Cerosti'nin seti. Koruma altı, artı altı koruma altı, yüzde elli beş ok savurma, yüzde yirmi yedi elektrik başlıklı var. Cerosti'yi de alıyoruz, topluyoruz arkadaşlar ve şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar ben böyle tek tek basmayı sevmediğim için, yani uğraşmayı pek sevmediğim için elmas kask arıyorum abicim. Tamam, buraya yazıyorum bak, elmas kask. Abi güzel böyle özellikler olan bir şey niye yok? Vallahi niye koymuyoruz arkadaşlar? Yani güzel özellikleri olan arıyorum ama gerçekten yok abi, şaka gibi. Vallahi billahi şaka gibi arkadaşlar. Yani bakıyorum bakıyorum yok arkadaşlar, yani her yere bakıyorum bakıyorum, elimden geldiğince en güzelini alacağım ama yok abi. Bunu mesela artı altı yerine otuz beş yemek falan koydun yani, garip garip yani. Güzel set arıyorum arkadaşlar. Yani setiniz varsa koyabilirsiniz, hepsini alacağım. Ee, hem Cerosti kardeşim hem de kendi kardeşim arkadaşlar elmas bot alıyoruz. Onda alıyoruz, bundan alıyoruz yani elimizden geldiğince güzel böyle, e, her şeyle güzel setlerden arkadaşlar toplayacağız bakalım. Raid videolarımız gelecek. Raid videoları çok istiyorsunuz. Biz de arkadaşlar bunun için elimizden geleni yapıp elimizden geldiğince arkadaşlar, e, her şeyi yapıp güzel bir set almaya çalışıyoruz. Bakalım yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Vallahi yapacağımıza inanıyorum. Alacağımıza inanıyorum. Sadece tek yapmanız gereken, tekrar söylüyorum, video like atın, abone olun. Bize bir moral motivasyon gelsin arkadaşlar. Abi bir de oyunda mute yedim. Neden yemişim biliyor musunuz arkadaşlar? Chat'e arkadaşlar yayındayız yazmış. Ee, şey hani bu kumar oyunu falan yazmışım oğlum, onun da bir <laughs> S S almış atmış craft'taysa. Vallahi ayıp, vallahi ayıp arkadaşlar. Ondan dolayı mute yedim yani, sırf reklam gibi saymışlar bizi. Craftrise üzdün bizi kardeşim ya. Niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Ee, bunları söylemek istedim abicim. Yani basıyoruz. Daha demin bastım. Yani bastım artı altı falan oldu. Sonra işte videoda shader'sız çekmişim. Hoşuma gitmedi video. Yazık oldu açıkçası. Baya şeyler falan aldım hatta. Güzel güzel setler metler aldım. Şu şu şu. Tabi bunlar bir gün dolan şeyler değil arkadaşlar. Böyle her gün pazarı tek tek dikliyoruz. Yani bir hafta içinde raid videoları tamamen başlayacak. Bildirimleri açarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Çünkü yayınlarda falan raid atacağım abicim. Güzel raidlerimiz olacak. Güzel güzel şeyler yapacağız. Bu arada mikrofonum yeni geldi. <laughs> Mikrofonum geldi ama oyunda mutluyum arkadaşlar. Yok. Seviye bir stack Tesla oğlum, iki seviye ne vallahi ne be. Ve farm çıkmıyorum abi, gerçekten farm çıkacak böyle düzenli düzgün arkadaşlar. Discord'uma gelsin, onlara iş vereceğim böyle, her kat için elli altmış k veririm yani, sadece gelecek buradan kat çıkacak falan abicim. Ee, güvenli <laughs> arkadaşlara böyle işler vereceğim. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.